Evet. Admiral Tek Ton klasik versiyon. A L L modu. Kömürümüz. Ses sonda. Şöyle bir T L A L L modunda. Şöyle kırk beş santim. Tam e, kovaların e, uzantılarından dolayı bobinin altına varamıyorum. kırk beş santim gibi. Anahtar. Tabi ferit kömürünü kesinlikle görmüyor. Şöyle folyomuz. Şimdi demiri kesiyoruz. Evet. Büyük çevirinin alt çivisini kestik şu anda. Pense, anahtar. Yine bir T L. Ayrımlı mod kırk beş santim. Ferit kömür yok. Şöyle gümüş bir plaka. Şimdi ayrımı sonuna kadar açıyorum. Evet, ayrımı sonuna kadar açtım. Ve folyo yumağını da sildi. Yine bir T L'miz. Folyoyu kesmesine rağmen bu da bakır plak plakamız.
Evet, şimdilik bu kadar. Bobinimizi doldurduktan sonra deneyeceğim. Şu anda arazide deneyeceğim. Toprakta daha doğrusu. Şu anda henüz bu şekilde. Evet. Cihazımız da bu şekilde.